SEZA Çimento, işbirliğini pekiştirmek ve karşılıklı iletişimi güçlendirmek amacıyla 21-24 Ocak tarihleri arasında Antalya Belek'te bayi toplantısı düzenledi. Şirket bir yıldır üzerinde çalıştığı akıllı araç kabul ve otomatik yükleme sistemi projesini de ilk kez tanıttı. SEZA Çimento 10. yılını kutladığı 2026'nın ilk ayında Antalya'da bayileriyle bir araya geldi. Şirket organizasyon kapsamında bir yıldır üzerinde çalıştığı akıllı araç kabul ve otomatik yükleme sistemi projesini de ilk kez tanıttı. SEZA Çimento Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'ın desteğiyle yaklaşık bir yıldır üzerinde çalışılan ve yeni sezonda aktif olarak devreye alınacak proje, siparişten sevkiyata ve sahada kabule kadar tüm aşamaları kapsayan yazılımla otomasyon temelli bir yapıdan oluşuyor. Bu yeni yatırımla çimento sipariş ve sevk süreçlerinin daha hızlı, güvenilir ve kontrollü hale getirilmesi hedeflenirken, insan kaynaklı hata payının minimum seviyeye indirilmesi ve daha şeffaf bir operasyon yapısının oluşturulması amaçlanıyor. SEZA Çimento geçen yıl itibariyle yapay zeka teknolojilerini kullanmaya başladı. Şirket 2026 yılında Fırat Üniversitesi İşbirliği ile bir Ar-Ge merkezi kurmayı ve yeşil çimentodaki klinker oranını 2030 yılına kadar yasal sınırların da altına çekerek dijitalleşme ile sürdürülebilirliği aynı potada buluşturmayı hedefliyor. Profesör Doktor Açık, daha nice 10 yıllarda yine hep beraber çok daha büyük başarılara imza atmayı diliyorum diye konuştu.